Gündem yoğun. Yoğunluktan dolayı videoyu geç yükledik. YouTube'daki e, arızayı da biliyorsunuz. Fakat ben şimdi Çağdaş Hoca, Sergen Hoca, efendime söyleyeyim, e, basın toplantıları ve maç ve artı Talisca. Yani Talisca Allah aşkına bir dur, ortalık zaten karışık durum oldu. Yeniden görüşmek üzere mi? Yakında birlikte miyiz diye falan filan. Önce Talisca'dan başlayalım. Eğer sen, sen bu paylaşımlardan sonra Beşiktaş'a gelip Beşiktaş forması giymezsen, giymezsen isteyen benim yerime burayı e, yorumcularımız, e, takipçilerimiz, güzel insanlar yazabilir yorumlara. Bir kez daha söylüyorum. Sen bu kadar paylaşımdan sonra eğer buraya gelip Beşiktaş forması giymezsen gerisini yorumculara bırakıyorum. Yorumlara ya daha doğrusu. Size bırakıyorum. Artık Beşiktaş taraftarının duygularını sömürmeyi bırak. Bakın transfer böyle olmaz. Bir transfer Beşiktaş Talisca'yı almış. Ocak'ta gelecek. Sürpriz olacak. Yaklaşıyor. Geliyor falan filan. Onu ben yazarım. Ama Talisca bunu yapmaz. Yapmaması lazım. Böyle bir transfer tekniği yok. Senin Beşiktaş'a ilk geldiğin gün, hatırlayın iki üç gün önce Milliyet Gazetesi'nde Serdar Sarıdağ bir kutu yazmıştı Talisca diye. Talisca. Kimse duymadı. Allah Allah kim bu? Nereden çıktı falan. Pat geldi. Transfer böyle olur. Şimdi sen ben geliyorum Beşiktaş'a transfer oluyorum arkadaşlar kırmızı halı serin falan gibi bir transfer yok. Teknik olarak da mümkün değil. sekiz milyon euro, on bir işte bonuslar bonuslar. Beşiktaş'ın limiti yok. Bedava mı oynayacaksın? Bak gel bedava oyna, sırtında taşır taraftar seni. Var mı öyle bir ihtimal? Zannetmiyorum. Çünkü Beşiktaş'tan para için gittin. E Beşiktaşlı yöneticiler öyle bir şey yok. Beşiktaşlı yöneticiler ne Talisca'sı diyor da biz de bu yorumları onlar üzerine yapıyoruz. Ha yarın geldi gitti olur mu? Ya ben olmaz diyorum ama olsun özür dilerim. Bak olsun özür dilerim. Ben bunu kabul ediyorum. Şu an mantığımızı kullanıyoruz. Mantık e, çalışması yapıyoruz. Talisca bu paylaşımları yaptıktan sonra e, yapmaya başlamadan önceki takipçi sayısı ve şu anki takipçi sayısı arasındaki farkı çıkarın, biraz oradan anlıyorsunuz. Talisca'nın ve Talisca üzerinden maalesef maalesef ben istesem on tane video çekerdim. Talisca geldi mi geliyor mu acaba mı acaba diye hop izlenmeler yüz bin. Bak izlenmeler yüz bin olurdu. E niye yapmadım? Çünkü ben Beşiktaşlıyım. Ben Beşiktaş'ı tutuyorum. Yani ben Beşiktaş taraftarının Talisca özlemi, sevgisi üzerinden kazandığım para bana haram zıkkım olsun. Bak haram zıkkım olsun. Ben çocukken kahvelere koşardım. Transfer sayfalarını açardım. Feyyaz abi gitti mi diye. Bize kim geliyor diye bunlara bakardım ben.
Ben nasıl yaparım bunu? O benim boğazımdan geçmesin o para. Ben lise harçlıklarımı biriktirdim maçlara gitmek için. Paramız yoktu. Ben forma bile alacak paramız yoktu çocukken ya. Forma yok yani, öyle bir şey yok. Yani böyle bir ekonomik durumumuz yoktu. Çok girme bu detaylara ya. Küçük Emrahlık yapmayalım da. Yoktu yani. Ama biz cebimizdeki son parayla hakikaten maçlara gidiyorduk. Yani ben okul harçlığına <laughs> maça gidiyorduk. Okulda da ne bileyim simit yem- yemiyorduk, gazoz içmiyorduk yani. Ne yapalım? Böyle Beşiktaşlıydı. E şimdi ben nasıl yapayım Beşiktaş taraftarına? Talisca geldi mi geliyor mu? Haydi Talisca. Bak Beşiktaş'ta olan bunu yapmaz. Ben de Talisca'nın Beşiktaş'ta olduğuna inanmıyorum. Talisca sadece ekonomik durumunu düşünür ki normal profesyonel futbolcu. Kim bu taraftarı sömürüyorsa benim gözümde Beşiktaşlı değildir. Geleceksen bu şekilde gelinmez. Geldiğin günde tamam. Bir şey demeyeceğiz. Bak net. Yeter ki gel. Ama <laughs> arkadaş oynama. Geleceğine de inanmıyorum. Artık Beşiktaş'ın da daha Beşiktaş taraftarının da kulüp açıklamalarını görüyoruz. Sergen Hoca'nın açıklamalarını görüyoruz. Biraz daha realistik konulara odaklanması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Sergen Hoca'nın tara- hakem konusu. Bakın. Biz de basında bu tür kafalar olduğu, olduğu zaman, olduğu sürece bu iş çözümlenmez. Sergen Hoca'nın açıklamaları Alanya maçı ile ilgili değil. Genel. Ya be, ben Beşiktaş'ın kazandığı dönemde hakemleri konuştum ya. Ya dersin ki ya arkadaş kazanıyor Beşiktaş, daha ne hakemi dersin. Ben gelecek tehlikeleri söylüyorum. O Samsun faciası hikayesini boşuna çekmedim. Samsun faciasının ne olduğunu bilmeyen genç kardeşlerimiz var. Cem Papila yazsınlar. Beşiktaş Samsun Spor maçı yazsınlar. Okusunlar. Okusunlar. Bana bakın net söylüyorum. Beşiktaş yönetiminin sürekli hani bunu çekmemin, bu videoları çekmemin nedeni şu arkadaşlar. Ali Koç haklı. Gözlemciler konusunda Ali Koç haklı. Hakemler kurayla çekilsin. Çünkü Ali Koç o kulüp, o yapının içerisindeki başka bir yapıyı işaret ediyor. Arkadaşlar, bu yapı olduğu sürece olmaz. Ha, Beşiktaş önceden hakemler de insandır dedi. Yanlış. Ya Kulüpler Birliği bir gün birlik olup o kapının, o M H K'nin kapısının kapısına çelenk, siyah çelengi koyduğu gün çözülecek bu iş. Ayakta duramıyorlar. Ayakta duramazlar. Bak UEFA nasıl geri adım attı? Neden? Medipol Başakşehir bir direniş gösterdi gerçekten. Ben o gün dedim ki o gün o maça çıkmayın. Çıkın diyenler de oldu. Ben çıkmayın dedim. Çünkü tarihi değiştireceksiniz ve tarih değiştirdiler. Bundan sonra Avrupa'daki her türlü maçta, her türlü ırkçılık olayında bakın nasıl olacak. O kapıyı Başakşehir açtı. Ne oldu? Bütün dünyayı arkasına aldı. Bütün kitleleri arkasına aldı sosyal medyada Başakşehir. Sen Kulüpler Birliği git o kapıya, Manifestonu açıkla. Bütün Türkiye senin arkanda olacak. Bak Türk futbolu nasıl değişecek. Bak Türk futbolu nasıl değişecek. Göreceksiniz. Efendim Avrupa'da VAR odası dinlenmiyor. Çünkü oradaki ligler hijyen. Sendeki bataklık. Bataklığın olduğu yerde ben VAR kayıtlarını dinlemek isterim. Ben VAR kayıtlarını dinlemek isterim. Abdurrahim Albayrak'ın da sözünü tutmasını bekliyoruz. Açıklayacağım demişti. Nerede? Ne oldu da açıklamıyor? E Beşiktaş yönetimi o dinliyorsa sen niye dinleyemiyorsun? E Fenerbahçe yönetimi o dinliyorsa sen niye dinleyemiyorsun? Ona mı ayrıcalık var? Çözemedim. O yapının temizlenmesi lazım arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Bugün Alanya maçını kaybettiler falan, bundan böyle açıklama yapılıyor diye düşünürsen başka takım taraftarı sana diyorum. Sen her zaman bu kalitesiz ligi seyretmek zorunda kalırsın. Her zaman. Böyle bir lig olduğu sürece ben VAR kayıtlarını isterim arkadaş. Efendim Avrupa'da olmuyormuş. Sen bana Avrupa'daki gibi hijyenlik yap. Ben kayıt mayıt istemem. Ben VAR da istemem. Gerek yok. Yeter ki onlar gibi temiz, adaletli hakemler olsun orada. Ben genç hakemlere güveniyorum. Ama o eski kuşak bir de VAR odalarına giriyorlar. Aman ha. O giriş kartları varsa iptal ettirin hemen. Bu ne ya? Bak diğer takımların da canları yanıyor. Hepsinin canları yanıyor. Sen ikinci yarıyı bekle. Ligin ikinci yarısını bekle. Son haftaları doğru. Daum'un dediği gibi bu ülkede lig yirmi sekizinci haftadan sonra başlıyor. O nedenle kazansan dahi hakem konusunda Beşiktaş ve diğer kulüpler bu işin arkasında durmalı. Ancak siz kurtarabilirsiniz. Ancak. Ve en çok korktukları şey ne biliyor musun? O yapının. Ya bunlar bir gün bir araya gelirse o açıklamanın altına hemen troller geldi. Kimisi Galatasaray, kimisi Fenerbahçe. Gerçek taraftarlar da var içinde de ama troller var. Niye? Kutuplaşsınlar diye. O lobileri istemez. O lobiler bu kulüplerin bir araya gelip ortak bir manifesto açıklamasını istemez. Ve Beşiktaş yönetimine diyorum ki hiç futbolla ilgisi olmayan dernekler, iş adamları dernekleri, carttur, curttur. Bunların spor medyasındaki, futboldaki uzantılarına bakmalarını tavsiye ederim. Var mı yok mu? Gözlemciler çift olmalı, hakemler kurayla belirlenmeli. Ali Koç haklı. Çünkü o bir şey biliyor. O bir şey biliyor ee, ve söylemesi de lazım aslında. Bilenler ne varsa söylemesi lazım.
Bu iş öyle yürümez. Sergen Hoca yüzde yüz hakemler konusunda haklı. Ama belki ceza alacak. Fakat kötü hakem ceza alıyor mu? Almıyor. Niye? İşte püf noktası gözlemci. Ya atıyor gene onu başka maça. Atıyor, atıyor. Gözlemci Ali Koç ışığı yaktı arkadaşlar. O yüzden Beşiktaşlılar uyanık olun. Dikkatli olun. Ee, Çağdaş Hoca'ya gelecek olursak, e, Çağdaş Hoca'ya ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadım. Çünkü şöyle de bir konu var. Efendim hocayla röportaj talebi oluyor, şu oluyor, idmanları açmıyor, bu oluyor falan filan. E, ne soralım ki gibi bir şey. Böyle bir durum var. Tabii ki iletişimsizlik kötü bir şey. O başka. Fakat oradaki görüntü de kötüydü. Mourinho da hani böyle bir benzetme yaptım. Mourinho'da da böyle bir durum oldu. Good dedi. O ne demek biliyor musun? Good, güzel demek. Aa ne güzel soru yok falan dedi. Aslında o da küçük düşürücü bir şey. O da küçük düşürücü bir şey basını. Aa ne güzel soru gelmiyor falan filan. Demek ki yani bu sorular morular yoruyor bizi gibilerinden bir şey. Çağdaş Hoca'nın da oradaki tepkisi. Ya şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın. Fatih Terim kaç aydır antrenman açmıyor? Kaç ay oldu konuşmadı? Bak kaç ay oldu konuşmadı. Ama yine basın toplantılarında soru sordular Fatih Hoca. Bakın. Çağdaş Hoca diyelim öyle bir şey yaptı. Ben bu meslekte öyle ustalarla çalıştım ki iletişim fakültelerinde öyle öğretmenler bulmak zor. İslam Çukurlar, Doğan Koloğlu'lar falan filan. Nurlar içinde yatsınlar hepsi. Biz şunu öğrendik meslekte arkadaşlar. Bak burası çok önemli. Bu hani iletişimde okuyanlar varsa, gazeteci olmak isteyenler varsa burası çok önemli. Meslekte küskünlük olmaz. Çünkü okuyucu ve izleyici falanca gazeteci, falanca hocaya tepkisini koyduğu olayını ilgilenmez. İlgilenmez. O görüntü ister, o hocanın laflarını ister, o haber görmek ister. Gerisi onu ilgilendirmez. Bakmaz da. Şu an bu meslek dışında sokaktan geçen bir adam şunu söylüyor. Bu ülkenin liginin lider takımı hocasına soru sorulmadı. Bitti. İster sana tavır koymuş Çağdaş Hoca, ister e, basını açmamış şu bu. Hiç ilgilenmez okuyucu. Çünkü biz okuyucuya, izleyiciye hizmet ediyoruz.
Bizim mesleğimiz, işimiz bu. O sana idmanı açmayabilir. O sana bunu yapmayabilir. O başka konu. Onu dernek, T S'de falan bir şekilde kulüple, mulüple görüşülür, çözülür. Bakın bizde de oluyor. Bilic bir gün böyle bir şey yaptı. Oturup Bilic'le konuştuk. Sağ olsun açtı. Böyle sistemli bir şekilde. Şimdi bunlar aşılacak şeyler. Ama görüntü ne? Bütün spor siteleri dışında haber sitelerinde bu var. Bu ülkenin lider takımı hocasına soru sorulmadı var. Haber mi haber? Doğru mu doğru? Okuyanı ilgilendirmiyor sana idman açmamış veya kapatmış. Haklıyken haksız duruma düştün belki de. Meslekte küskünlük olmaz. Kapris olmaz. Kırgınlık yok. Ben ne adamlarla tartıştım, kavga ettim. Ama bir tane haberimde ben buna küsüm, dur şuna böyle böyle vurun demedim. Hakkını ise verdim. Doğru iş yaptıysa yazdık. O iş başka çünkü. Okuyucu bu tarafa bakmaz. Görüntü kötü. Evet. Oradaki emekçi kardeşlerimize de yapılan eleştiriler çok ağır. Pandemi sürecinden dolayı muhabirler içeri giremiyor. Sadece ajans muhabirleri var. Fakat bu bölge muhabirliği çok farklıdır. Her habere koşuyorlar. Futbolla, futbol dışında cinayete, çevresel olaylara, siyasete hepsine koşuyorlar. Bazen konuya hiç hakim olmayan insan da orada olabilir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Ben bir spor servisinde yıllar önce bir grafik çizilecek. Beşiktaş'ın renklerini bilen var mı? Fenerbahçe'nin renklerini bilen var mı? Galatasaray'ın renklerini bilen var mı diye soru soran adam gördüm. O nedenle böyle şeyler de oluyor meslekte. Ama e, dışarıdan gören insan biz spor medyasını ayıplıyor. Haklılar. Bir şey diyemeyiz. Bu durumun yaşanmaması lazımdı. E, ama bu durumda da e, gazetecilere de çok da haksızlık etmemek lazım. Perde arkasında onlara da çok büyük haksızlıklar yapılıyor. Pandemiden dolayı, artık pandemiden dolayı da şu basın toplantıları alınsın. Yani zaten cümbür cemaat bir insan grubu yok ki orada. Eskisi yani virüs yokken bile o kadar insan yoktu zaten orada. Sayın yetkililer, yani sosyal mesafeyi koruyarak alabilirsiniz. Zaten kaç kişi geliyor ki maçlara? Orayı da aşmak lazım. Ee, kağıtla soru göndermek başka. Ee, yüz yüze soru sormak çok daha başka. Günün özeti böyle olsun. Beşiktaş'ta enseyi karartacak bir durum yok. Yenildiği maçtan sonra bile umut veriyor. Arkadaşlar dört maçlık periyotta Beşiktaş dokuz puan çıkardı. Alanya, Kasımpaşa, Başakşehir, Fenerbahçe. dört hafta önceki ankette sıfır ila beş açık ara önde gidiyordu. Al, alabileceği puan. Ama dokuz. İşin bu tarafına da bakmak lazım. Güzel insanlar. Hepinize hayırlı akşamlar.